Habibim o kafirlere de ki, Eraeytüm siz gördünüz mü ki in ahazallahu sem'akum ve ebsarakum.
Efendi Hazretlerimiz buraya buyururlardı ki Efaraeytüm şey gördünüz mü?
Şa Eraeytüm.
Araeytüm gördünüz mü? Yani görür gibi olmadınız mı? İlla bunu söyleyelim. Evet.
İn ahazallahu sem'akum ve ebsarakum. Şayet Allahu Teala Hazretleri sizden duymanızı ve görmenizi alsa ve hatema ala kulubikum ve kalpleriniz üzerine de mühür vursa men ilahun gayrullahi ye'tikum bih. Habibim o kafirlere de ki gördünüz mü söyleyin bakayım. Eğer Allah kulaklarınızı ve gözlerinizi alarak sizi sağır ve kör bir halde bırakırsa, kalpleriniz üzerine de mühür vurur ve böylece anlayış gücünüzü tamamen giderecek olursa, Allah'tan başka bunu size getirecek ilah kimdir?
Yoktur. O zaman Allah de. Allah de o zaman. Bu ondan gönderecek başka bir şey
Allah'tan başka bunu size getirecek ilah kimdir?
yok değil mi? Allah. O zaman Allah diyeceksiniz. Beş bin Allah diyeceksin onun için. Ve ma kaderullah hakka kadri. Kullarım beni hiç takdir etmiyorsunuz. Takdirsizliğe bak şimdi. Eğer gözlerin kör olacak deseler beş bin Allah demesen. Ondan sonra on bin der adam. Ya gözünün hatırı için diyorsun da Mevla hatırı için demiyorsun. Takdir yok. Dün benzinlikte şey, benzin almak için girdik. Hafif de sakalı da var. Namaz kılıyor mu dedim. Kılmıyorum dedi. Dedim ya kıl işte böyle böyle bir şeyler söylüyorum. Ayet okumaya çalışıyorum. Ayeti böldü diyor. Hoca diyor. Ya o evin geçimi var, şeyi var diyor. Yani bu ne yapalım şimdi diyor yani. Dinden imandan çıkar bu söz adamı. Herkes diyor doğru hocam haklısın diyor. Bir şeyler söylüyor. Bu diyor evin geçimi var hocam diyor. İman tazelemesi lazım.
Unzur keyfe nusarriful ayati. Bak gör ki bazen teşvik, bazen tehdit, bazen helak olan ümmetlerin kıssalarıyla uyarı, bazen de akli deliller getirerek ayetleri türlü türlü yönlere nasıl çeviriyoruz?
Ya Mevla nasıl beyan ediyorum size diyor bunu. Yani çocuk anlar bunu.
Bütün dünya doktorlarına gelsen göz takamaz sana. İki göz gitti. Hadi tak bakalım. Evet.
Sümme hum yastifun. Sonra yine onlar nasıl da inkar edip yüz çeviriyorlar.
Ya.
Kul eraeyteküm in etâkum azâbullâhi bagteten ev cehreten. Resulüm o müşriklerin her birine tek tek de ki, gördün mü sizin başınıza geleceği? Söyleyin bakalım. Sizden önceki kafirlere geldiği gibi Allah'ın azabı bir belirti göstermeden ansızın ya da geliyorum diye diye açıkça size gelecek olursa, hel yuhlekü illel kavmuz zalimun. Kafir olarak kendilerine en büyük zulmü yapmış olan o zalimler topluluğundan başkası mı ilahi gazaba çarptırılarak helake uğratılır?
Geliyor mu? Bir daha oku.
Sizden önceki kafirlere geldiği gibi Allah'ın azabı bir belirti göstermeden ansızın ya,
Ansızın bir, bir, bir belirti göre ansızın küt diye gelir adam. Bir zelzele olur, bir zelzele olur. sekiz on derece yerlen birer taraf. Bir de
ya da geliyorum diye diye açıkça size gelecek olsa.
ne demek geliyorum diye diye azap? Geliyorum diye diye geliyor. Birisi söylesin. He? İşte onu soruyorum ben de. Alameti soruyorum. Evet. Mesela. He? Şimşeğin hiç alameti yok. Bir anda çat diye vuruyor be ya. He? Virüs hocam diyor. Ben virüs müyüm? Tövbe estağfurullah. Virüs hocam diyor. Söyle. Bunu kimse anlamaz zaten. Siyah bulut. Şimdi bir zelzele oluyor. Üç derece hafif böyle. Alamet mi diyelim şimdi? Arkasından ne geleceği belli değil. Geliyorum diyor. İkinci gün, üçüncü gün biraz daha sallıyor. Mevla düşün kulum şimdi arkasını getirebilirim onu. Alamet mi değil mi?
Alamet.
Şimşek neyin alameti azizim? Şimşek bir anda yeri görüp batırır. Evet. Aa,
Mektubat-ı Şerif ikinci cilt sayfa yüz yirmi sayfa ortası. Ve ra'en nebiyyü aleyhi ve ala alihi salatu vesselam raculen yusalli. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılan bir kimseyi gördü de ve la yetimmu rükû'uhu ve la sucuduhu. O kişi namazın rükûsunu ve secdesini tam yapmıyordu.
bir dakika. La yetümmü o kişi tamamlamıyor öyle mi? Neyi tamamlamıyor? Sen fail okudun. Rükû'ahu sücudehu mef'ul. Evet.
Böyle olunca fekale Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki ema tehâfu, sen korkmaz mısın? Levmitte ala zâlike lemitte ala gayri dini Muhammedin. Şayet sen bu hal üzere ölecek olsan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dininin gayrısı üzere ölmüş olursun.
Ya kılmayan, hiç kılmayan. Ya kılmıyorum diyor adam, bir de ondan sonra alay eder gibi konuşuyor. Bitti.
Risale-i Halidiye sayfa kırk altı alttan dördüncü satır. Ve dahi hikaye olunur ki meşayihtan biri iktizai vakit ve hal ile vaktin ve halin icabı ile bana bin altın lazım oldu deyi müridlerinden biri işittikte derhal hanesine varıp babasından ne miktar nukut miras kaldığını validesinden sual validesinden sual ve ol dahi pederinden bin dinar kaldı filan mahalde mahfuzdur deyi ihbar eyledikte ol miktar altını al, ol miktar altını alıp şeyhinin halvetine varmış ve ve yedini takbil eyledikten yedini takbil eyledikten sonra ka,
Elini öptükten sonra yani, evet.
kabulü için şeyhine tazarru ve iltica edip ba'de
Bu kadar altın getiriyor şeyhine, bir taraftan bunu kabul edin diyor. O altınlar senin değil, şeyhinin. Evet.
ba'del kabul kabul olunduktan sonra huzuru şeyhte cemiyet vaki olmakla Şeyh Hazretleri bu civanın himmetini istihsan zımnında, beğenmek zımnında ehli meclise, orada bulunanlara izhar eylemiş. Ve bu ve bu ve bu kaziye bu iş müridin mesmu'u oldukta, mürid bunu bu işi duydukta hemen kalkıp şeyhinin yedini takbil ede, eder, şeyhinin elini öper ve der ki size verdiğim altınlara validemin rızası olmadı, yine red olunmasını rica ederim. Şeyh Hazretleri dahi hanesinden getirip hanesinden getirip geri red ve teslim eyledikte ehli meclis müridin bu vaz'ini taaccüp eylemişler. Müridin bu haline şaşırmışlar. Ve akşamdan sonra mürid altınları alıp şeyhin halvetine varıp der ki ey benim şeyhim, o ol altınları mele-i nasta İnsanlar arasında beni medh ve sena edesiz deyi vermemiş idim ve halk arasında bununla memnun olmanızı murat etmedim. Ve ol sebepten ehli cemiyet huzurunda nefsimi takbih edip alçak tutup şimdi yine getirdim. Bu minval üzere şeyhe tazarru eyledik de Şeyh Hazretleri müridin bu vaz, bu vazını, bu durumunu tahsin edip güzel görüp anı efdali makbulinden kılmış.
Tabii bu tam buraya pek aklım ermiyor adam akıllı o kadar. Yani mürşidin memnun etmiş yani böyle halinde ama eğer mürşidin milletin içerisinde metü sana ederse edermiş o mürşide ait. Öyle mi? Onu yanlış oldu diyemezsin. İsterse milletin içinde takdir eder seni, isterse bir şeyler söyler sana. Bu yaramaz adam der. O mürşide ait o şey. Burayı tam anlayamıyorum yani. Evet.
Kötülük yapana kötülüğü yeter. Bekir bin Abdullah rahimahullah şöyle anlatmıştır. Adamın biri padişahlardan bir tanesinin yanına gelir, tam karşısında durur ve şöyle derdi. İyilik yapan kimseye iyilik yaptığından dolayı sen de iyilik yap. Kötülük yapan kimsenin kötülüğü kendisine yeter de artar bile.
Tamam.
Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruh'un kelamı şeriflerinden. Birinci kelam-ı şerif, Allahü Teala bir hadisi kutsi'de buyuruyor ki, El insanu sirri ve ene sirruhu. İnsan benim sırrım, ben de onun sırrıyım. Bir insanın sırrı Allah Celle Celaluhu olursa insan ufak şeylere tenezzül eder mi yahu? Mevla Celle Celaluhu insanı büyük yere koydu, terk eden terk olunur.
Eyvah, terk eden terk olur. Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Cümlemizi evladı ahfadımızla beraber şu edadan yaz.
Amin.
Eşkıyadan yazma.
Amin.
Tabi o yazmaz. O kişi irade cüz'iyesini kullanmakla yazdırır.
Amin.
Bizi çoluk çocuğumuzla beraber birlikte uyandır.
Amin.
Sevdiğin ve razı olduğun yola sevk et.
Amin.
Cümlemize dostlarınla beraber cennete girmeyi nasip et.
Amin.
Ana babalarımızı affet, bizden razı eyle.
Amin.
Şeyhlerimize fevkalade celler ihsan eyle.
Amin.
Bizleri de hissedar eyle.
Amin.
Geçmişlerimize rahmet eyle.
Amin.
Okuyanlara yardım eyle.
Amin.
Sebat, kuvvet, kudret, zeka ihsan eyle.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin. Dalalete düşenleri kurtar.
Amin.
Gözlerimizi aç.
Amin.
Hakkıyla bu yolda yürümeyi nasip eyle.
Amin.
Her vakit böyle toplanmayı ihsan eyle. Amin. Öleceğimiz zaman hüsnü hatime ile ölmeyi nasip eyle. Amin. Dualarımızı fazl-ı kereminle kabul eyle. Amin. Bizi bütün ihvanımızla beraber kayır. Amin. Edeplendir. Amin. Tesirlendir. Amin. Hevesle doldur. Amin. Aç gözlerimizi. Amin. Senden başka kimseyi sevmeyelim. Amin. El Fatiha ma'as-salavat.